Tire'de meydana gelen yangında yaklaşık beş dönüm zeytinlik küle döndü.
Kuru otlar tutuştu, zeytinlik küle döndü. Tire'nin en güzel manzarası insan eliyle böyle yaralandı.
Şu anda e, Kaplan Köyü yolundayız. E, Beylerderesi'nin hemen üst tarafı. Burada bir zeytinlikte e, görüyorsunuz kuru otların tutuşması sonucu bir yangın meydana geldi. Yangın gittikçe büyüyor.
Tire'de meydana gelen yangında yaklaşık beş dönüm zeytinlik küle döndü. Olay akşam saatlerinde Tire'nin Beylerderesi mevkiinde meydana geldi. Kaplan Köyü yolu üzerindeki bir zeytinlikte kuru otların tutuşması sonucu başlayan yangın rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüdü. Olay yerine sevk edilen itfaiye ekipleri derhal müdahaleye başladı. Söndürme çalışmalarında itfaiye ekiplerine çevredeki vatandaşlar yardım etti.
İtfaiye ekiplerine vatandaşlar da yardım ediyor şu anda. Sanırım bu vatandaşların arasında bu yakınlarda tarlaları olanlar da var. Ee, öyle bir panik havasında herkes. Tabii kolay değil. Sonuçta el bebek gül bebek büyütülen zeytin ağaçları. Yananlar arkada gördüğünüz. Maalesef üzücü bir olay. Orman yangınları konusunda ne kadar uyarılar yapılsa da maalesef görüyorsunuz yetersiz kalıyor. Bir haftada üçüncü orman yangını Tire sınırları içinde ve şu anda Tire'nin en güzel manzaralarının, en güzel ormanlarının yer aldığı Kaplan Köyü yolundayız. Gerçekten çok üzücü bir manzara.
İtfaiyenin uzun süren müdahalesi sonucu kontrol altına alınan yangın daha fazla büyümeden söndürüldü. Yangın sonucu yaklaşık beş dönüm zeytinlik arazi yanarken çok sayıda zeytin ağacı zarar gördü. Yangının çıkış sebebi henüz net olarak bilinmiyor. Fakat bazı görgü tanıkları yangının başladığı noktada bulunan birkaç kişinin silahlarla yoğun şekilde ateş ettiğini ve bu kıvılcımların kuru otları tutuşturduğunu iddia etti. Polis olayla ilgili inceleme başlattı.
Evet, dikkatli olalım, daha dikkatli olalım. Sıcaklar geldi, yaz geldi. Bakın işte bir kıvılcım beş dönüm zeytinlik araziyi yok etmiş. Yani çok kıymetli bunlar. Zeytinlerimiz, bitkilerimiz, bitki örtümüz, ormanlarımız çok değerli. Küçücük bir izmarite, küçücük bir kıvılcıma, küçücük bir dikkatsizliğe, sorumsuzluğa kurban etmeyelim.